Motorsport.com Türkiye 2020 Türkiye Grand Prix'sinin kesin olarak gerçekleşeceğini ve resmi açıklamanın yarın veya bu hafta yapılacağını öğrendi. Türkiye'nin Formula 1 hasreti sona eriyor ve İstanbul Park yeniden Formula 1'e kavuşuyor. Haftalar önce İstanbul Park'ın Formula 1 yönetimiyle görüşmeler gerçekleştirdiğini duyurmuştuk ve geçen hafta Motorsport.com Türkiye'nin kaynakları F1 yönetimiyle İstanbul Park yönetimi arasında anlaşma sağlandığını öğrenmişti. Motorsport.com Türkiye bu kez Formula 1'de yarışan üreticilerden bir tanesiyle iletişime geçti ve Türkiye Grand Prix'sinin 2020'de kesin olarak gerçekleştirileceğini öğrendi. Kaynaklarımız büyük bir sürpriz olmadığı takdirde açıklamanın yarın yapılmasını bekliyorlar. Ayrıca yarın Türkiye'nin de içerisinde bulunduğu 2020 takviminin son hali de yayınlanacak. Eğer FIA planını değiştirirse resmi açıklamanın Cuma gününe kadar yapılması bekleniyor. Ayrıca Türkiye Grand Prix'si 15 Kasım'da gerçekleştirilecek. Şimdilik seyirci konusunda nihai bir karar verilmemiş gibi duruyor. Böylelikle F1 2011 yılından sonra ilk kez Türkiye'ye dönecek. Haberimiz bu kadardı sevgili takipçilerimiz ama lütfen bilet fiyatları ne kadar olacak gibi sorularınızı bize sormayınız. Çünkü henüz seyircili olup olmayacağı belli değilken olsa bile bileti bizde olmayacak zaten. Yani biletlerin fiyatlarını ayarlayan kurum veya kuruluş biz değiliz. Motorsport'un bu konuda hiçbir bağlantısı yok biletlerle alakalı. Bir fikrimiz yok, bir bilgimiz de yok. Bu yüzden bilet fiyatlarını veyahut da seyircili mi olacak, seyircisiz mi olacak bunları bize süreç gösterecek. Bunun da hatırlatmasını sizlere yapmak istedim. Bu haberi yapma sebebimiz ise tekrardan kaynaklarımızdan gelen bilgilerin artık net bir şekilde yarını işaret ettiğiydi. Tabii ki bir aksilik olmazsa yarın açıklanacak. En kötü durumda Cuma gününe kadar açıklamanın yapılması bekleniyor ama Formula 1'in dönüşünü ilk öğrenmek isteyen kişilerdenseniz eğer Motorsport.com Türkiye'nin sosyal medya hesaplarını ve YouTube adresini takip etmeyi unutmayın. Yine sizi gelişmelerden ve diğer haberlerden en hızlı biçimde haberdar edeceğiz. Bu yüzden bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.